Söyle Ateş.
Amca. Gedik Ali Erman'ın evine geldi.
Tamam, takipte kalın Ateş. Bakalım sahibi köpeğe neler yaptıracak.
Tahmin ettiğin gibidir abi.
Bu Gedik Ali'nin ipi hala Erman'ın elinde. Emin ol Koslu'yu da o saklıyor.
Evet de biz yine de dikkat edelim abi. Çünkü bu Erman'ın kendi it ama bir sürü de iti var.
Doğru söylüyorsun kardeşim. Hangisinin ısıracağı belli olmaz. Para gelecek.
Ne?
Babaannem öyle derdi. Elin kaşınıyorsa para gelecek.
Ha. <laughs> Yok ya bu para değil abi. Para olsa bilirim. Bu başka bir şey.
Hayırlısı olur inşallah. Hayırlısı.
Arabayı gömelim. Yukarıda sote bir yer bulalım.
Yine zekanı konuşturdun.
Güzel haberler getirdiğini söyle bana Gedik Ali.
Cezayir'in içinde olduğu haberin güzel olduğu görülmüş mü?
Yine ne istiyor senden?
Cezayir Koslu'nun peşinde. Adamlarından birini vurmuş Koslu. Sanki ben de babasıymışım gibi gelip bana soruyor.
İşte bu güzel haber.
Nesi güzel haber bunun Erman?
Cezayir Koslu için sana geldiğine göre seni takip de ettiriyordur. Adım adım tıpış tıpış kucağıma geliyor Cezayir.
Nasıl geliyor anlamadım.
Koslu benim korumam altında. Cezayir de Koslu'nun peşinde. Sen de Cezayir'i Koslu'ya götürmek için bana yardım edeceksin.
Koruman altında birini öldürtmenin manasını çözemedim.
Ya sen manayı filan bize bırak. Musa,
Bu pasaportu Koslu'ya götür. Eğer Cezayir seni takip ettiriyorsa Koslu'nun yerini de öğrenecektir.
Ya takip ettirmiyorsa?
O zaman başka bir yol deneriz.
Bunu neden yaptığını hala anlamadım. Cezayir'in Koslu'yu öldürmesinden senin çıkarın ne?
Yakında senin de bizim de çıkarımız olduğunu öğreneceksin. Şimdi sadece söylediklerimi yap.
Ayrılığın ne olduğunu bilir misin sen? Bilemezsin. Çünkü sen taş kalplisin. Taş kalp. Taş kalpli olmaz ki. Kızım ne taş kalpliliği oldu yani.
Ne diyorsun lan?
Yo.
Ne o?
Bir şey yok yani. Hareket var ha orada. Çıktı Gedik Ali.
Hadi. Al.
Evi bayağı bir koruma altına almışlar.
Görüyorum Habib. Demek ki içeride değerli bir şey var. Ya Koslu burada ya da daha değerli bir şey.
İyi ki söyledin, söylemesen anlamayacaktım sanki.
Amcamlara haber verelim.
Ya da sen niye böyle yapıyorsun ya?
Nasıl yapıyorum ben?
Ne bileyim, bir şey yapacağın zaman önce bir söylüyorsun, sonra yapıyorsun. E ben görüyorum zaten senin aradığını.
Habib, görüyorsun ama anlamıyorsun. Sıkıntı burada zaten. Alo amca.
Ateş, durum nasıl?
Bu Gedik Ali'yi takip ettik. Ormanın içinde bir eve geldi. Biz de uygun bir yerden izliyoruz.
Silahlı koruma var mı?
Paramiliterler var burada.
Tamam. Kesin Koslu orada. Bize konum atın, siz de dikkatli olun.
Tamam, atıyorum.
Bak birader, ikimizin de canı sıkkın. Kalbimizi kırmayalım birbirimizi.
Gidiyoruz abi.
Sen nereye? Sen gelmiyorsun, ben gidiyorum.
Ne demek gelmiyorum abi? Benim başım kel.
Ya eve git dinlen de.
Abi ellerim kaşınıyor diyorum ya.
Ulan elinin kaşınmasının bununla ne ilgisi var?
Abi çok ilgisi var. Ne zamandır kimseye sıkmıyorum. Elim bundan kaşınıyor. Hem ben seni Allah aşkına ya oraya tek başına gönderir miyim? Hadi abi hadi. Hadi.
Sen eksiktin Gedik Ali.
Eksikliğim hissedilir ama ha. Çok ayıp ama. Misafirlerini böyle mi karşılıyorsun? Bir hoş geldin yok mu?
Oh, hiç de hoş gelmedin Gedik Ali. Önce bana bakacak bir yüzün olması lazım hoş gelmen için.
E belki de o yüzden geldim, hemen celallenme.
Sen Turab'la bir olup bana kazık atmadın mı? Yapmadın mı bunu? Yalan mı? Şimdi her ne sebeple geldiysen o sebeple geri git. Haydi.
Geçmiş geçmişte kaldı. Her geçmişi unutturacak bir gelecek vardır Koslu. Unutma.
Benim geleceğimde sen yoksun Gedik Ali.
Geleceğinde belki yokum. Ama geleceğim benim elimde Koslu.
Ee, sırmalamayı bırak bre.
Erman sana yardım etmemi söyledi. Koslu'yu kaçıracağız, sahte bir pasaport lazım dedi. Ben de Erman'ı geri çevirmek gibi bir hataya düşmedim.
Peki ne zaman gideceğim?
Sabah Taziyev seni alacak buradan. Erman'ın özel jetine binmen için havaalanına götürecek. Yani birkaç saat sonra pırrrr uçacaksın. Bir hoş geldin demedin, bir güle güle de bari de öyle gideyim.
Güle güle Gedik Ali.
Sana da güle güle Koslu. Sana da.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.